Fark etmemiş olabilirsin. Fakat çocukluğunla Naruto'yu eşleştirmeye çalışıyorsun. Naruto'nun dediklerinde eski benliğini duymaya çalışıyorsun. Belki de bunun nedeni eski benliğinin yenisini reddediyor oluşudur. Hala eskiye dönebilirsin. Bir zamanlar olduğun o kişi olabilirsin yine. Ha?
<laughs> Naruto'yu çok iyi anlayabildiğim için her şeyi duymak, yaptıklarının yanlış olduğunu göstermek istiyorum ona.
Obito.
Ayrıca şunu da bil ki, bana karşı hissettiğim bu suçluluk, saçmalığın daniskası. Bu savaşı başlatmanın tek sebebinin Rin'le ikiniz olduğunu düşünüyorsan çok ama çok yanılıyorsun. Her şeyi biliyorum. Bak! Bak! Kalbimin olduğu yerde hiçbir şey yok. Acı hissetmiyorum. Kendini suçlu hissetmene gerek yok Kakashi. Bu boşluk cehennemden farklı olmayan bu dünyanın bir ürünü. Geçmişte acıdan başka bir şey yaşamadım. Ne anlamı vardı ki peki bunun? Ben de her şeyden vazgeçtim. Rin'in mezarı önünde, mezarım önünde olduğunu fark ettim. Sen de acı çekmiyor musun? Kakashi.